İlan vermek hem zor hem de pahalı mı? Sorun yok. Çünkü Soranvar. Hemen Play Store ya da App Store'dan Soranvar uygulamasını telefonuna ücretsiz indir, hızlıca kayıt ol. Ve şimdi sana göstereceğim üç basit adım ile ilanını dakikalar içinde binlerce kişiye ulaştır. bir. İlan vere tıkla, ardından açılan ekranda kategori seçimini tamamla ve ilanın özelliklerini, fiyatını, ilan başlığını ve açıklamasını ekledikten sonra ileri butonuna tıkla. İkinci adımda ise önce ilanına bir kapak fotoğrafı ekle, ardından diğer detaylı fotoğraflarını da ekle ve ilanın konumunu belirleyerek haritadan işaretleyip son bir kez ilanının özetini incele. Ve son adıma geldik, artık ilanını yayınlamaya hazırsın. Hemen ilanı yayınlaya tıkla. İlanın birkaç saniye içerisinde oluşturulacak. İşte bu kadar, ilanın başarılı bir şekilde yayında. Soranvar nokta com'da ilan yayınlamak bu kadar kolay işte. Yayınladığın ilanını ilanlarım sayfandan kontrol etmeyi unutma. Soranvar nokta com, Türkiye'nin yeni dijital ilan platformu.